Biliyorsunuz ki oyun dünyasında yönetmen ve oyun tasarımcısı olan birçok insan var. Ama içlerinden çok azının yaptığı işlerle bir marka olarak görüyoruz. Yani Hideo Kojima ismini duyduğumuz zaman Metal Gear Solid, Death Stranding gibi bir sürü anı sanı bilinen ve Hideo abimizin imzası bulunan bir sürü oyunu var. Peki kimdir bu Hideo? Nereden gelmiş, nereye gider? Bugünün videosunun konusu bu. Ben Mechanic Kekstra. Koltuğunuza oturun, Kekstralarınızı alın. İyi seyirler dilerim. Kojima Japonya doğumludur. Kendisi Asya'nın toprağından suyundan beslenmiştir. Japonya'nın Setagaya bölgesinde üç çocuğun en küçüğü olarak dünyaya gelmiştir. İşi gücü olmayınca her gün filmler izler ve ailesi izlediği film bitmeden de Hideo'nun uyumasına izin vermezdi. Yönetmenlik iştahı buradan geliyor olsa gerek. Devam edecek olursak o üç yaşındayken Osaka'ya, sonrasında Osaka'dan da bir şehir olan Shirasaki şehrine taşınmıştı. Hideo on üç yaşına geldiğinde babasını kaybetti ve bu durum Hideo'yu üzmüş olmasa gerek. Aslında kendisi bir sanatçı, film yapımcısı olmak istedi ancak ailesi ve bulunduğu topluma göre istikrarlı maaşı olan, diğer bir tabiriyle devlete kapak at memur ol gibi sözlerle Hideo'nun bu isteğini ve iştahını kırdılar. Tabii ki babasının erken ölümü ile ailesinin yoksulluk çekmesi de bunun çabasıydı. Kojima üniversite yıllarında ekonomi bölümünü okurken boş zamanlarında Nintendo oyunlarını oynuyordu. Oyun kültürü olan birisiydi. Üniversitenin son yıllarına geldiğinde film yönetmeni olma hayalini gerçekleştirmek için hırs yapmıştı ama çevresindeki insanları şaşırtarak oyun sektörüne girmişti. Etrafında arkadaşları "Hideo mal mısın oğlum, sen bu sektörde ekmek mi yiyeceksin, gel başka işte uğraşalım" diyerek onu bu yoldan döndürmeye çalıştılar. Ama annesi onu video oyun sektörüne girmesi konusunda destekledi ve cesaret verdi ve bu sektöre giriş yaptı. Çıkarttığı işlere bakacak olursak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Metal Gear efsanesini başlatan oyunu Metal Gear'ı çıkardı. N E S konsoluna çıkan oyun Konami tarafından fonlanıp pazarlanıyordu. Daha sonrasında bin dokuz yüz doksan yılında Metal Gear Solid iki Solid Snake'i çıkardı. Bu oyun ise P S ikiye çıktı. Yine arkasında Konami vardı. bin dokuz yüz doksan sekizde ise Metal Gear Solid çıkmıştı. iki bin birde de devam oyunu olan Metal Gear Solid iki çıkmıştı. Bu zamana kadar çıkarılan bu oyunların yazarlığını, yönetmenliğini ve tasarımcılığını Hideo Kojima üstlenmişti. iki bin dört yılına gelindiğinde Game Cube adlı cihaza özel bir M G S oyunu yapılmıştı. Bu oyunda yönetmen Hideo abimiz değildi. Bu oyunda yazar ve tasarımcılığı sadece üstlendi. Devamında aynı yıl içerisinde iki bin dörtte M G S üç çıkmıştı. iki bin sekizde de M G S dört, iki bin onda ise M G S Peace Walker adlı oyunu çıkarmıştı. Daha sonrasında serinin beşinci oyunu olan ve iki bin on dört yılında çıkışını yapmış olan M G S beş Ground Zeroes ve iki bin on beşte M G S beş The Phantom Pain adlı son M G S oyunlarının yapımını üstlendi ve Kojima Konami'ye küserek kendi işini kurdu. Daha sonrasında Konami'den ayrılan Kojima Sony ile anlaşarak Sony'den aldığı destekle birlikte herkesin aklında soru işareti bulunduran Death Stranding'i iki bin on dokuz yılında oyun dünyasına kazandırdı. Video bu kadardı. İki haftadır video gelmedi ama bu hiç gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Hatta haftada iki video yapmayı düşünüyorum ama yararlı olmuştur umarım. İyi günler diliyorum. Esenlikte kalın. Bay bay.